Merhaba arkadaşlar. Benzerlik konusunun soru çözüm videolarının ikincisiyle beraber arkadaşlar. İşte bu videomuzdaki çözeceğimiz sorular hepsi arkadaşlar A özelliğini içeren sorular olacak. A neydi arkadaşlar? Arkadaşlar A şuydu. Gençler zaten bize verilen paralellik de tık tık olacaktı. Tık tık şurası, bu buna ve bu da buna arkadaşlar benzer olacak. Bunları şimdi sorularda tek tek uygulayıp bu özelliğin kalıcı olmasını sağlayacağız. E gençler hemen birinci sorumuza bakalım. İlk sorumuzu silip arkadaşlar sıfırdan soruyu yapalım. Arkadaşlar diyor ki D'ye paralel B C. Arkadaşlar paralel demeseydi buna başlayamazdık. Diyor ki on iki, on altı, dört ise x kaçtır? Arkadaşlar bu da paralelse zaten şu açı şu açıya, şu açı şu açıya eşit. İşte burada iki tane benzer üçgen var. Bir tanesi şuradaki yeşil üçgen, işte bir, bir tanesi mavi üçgen arkadaşlar. İşte bunları ayrı ayrı artık çizmeye gerek yok. İşte direkt şunu biliyoruz. Bakın işte birincisi şu on iki bölü hepsi on iki bölü on iki artı x işte eşittir on altı bölü hepsi on altı bölü yirmi. İşte buradan gerekli işlemleri yaptığımızda burayı dörde bölün dört, beş. İşte buraya da dörde bölün tık üç. Ne oldu? on iki artı x eşit on beşten x eşittir üç. Arkadaşlar bu birinci özellik. Hocam başka yolu yok mu? Gençler tabii ki başka yolu var. Ne gibi gençler? Bakın gençler şunu hemen sildim. Eğer gençler soruda size şurası paralel derse arkadaşlar demek ki bakın dört ile on altı. Bu, bu K ise işte bu da dörtün katı olur arkadaşlar. A işte K X geliyorsa işte dört K'ye ne gelir arkadaşlar? dört x gelir. O zaman gençler dört x eşit on iki ise x eşittir üç olarak bu da ikinci yol olur arkadaşlar. Bu da gençler söylüyorum. Benzerlikte birçok yol var. Önemli olan oranı doğru yakalamak. İşte diğer soru, ikinci soru. İşte diyor ki sorumuzda paralellik var. İşte hemen paralelliği şöyle çizdik. dörde altı yazılmış. iki x, x artı sekiz yazılmış. Buna göre nedir? Yani bakın burası dört bölü altı arkadaşlar. dört bölü altı. İşte gençler aynı şekilde yaparız. iki x bölü x artı sekiz. İşte işlemi yaptığımızda burası ne olur? iki bölü üç olur hocam. İşte buradan işte çarpımı yaptığımızda altı x eşittir iki x artı on altı. dört x eşittir on altıdan x eşittir dört olarak karşımıza çıkar. İşte bu da farklı bir yoldan çözdüm. Direkt gençler ne yaptım? Bununla bunu oranladım. Bununla bunun oranla eşit oldu. Arkadaşlar bana bunu sağlayan buradaki paralellik. Aa hocam o zaman burada arkadaşlar aynı şey yapabiliriz. Hocam burada hiçbir şekilde bir şey gerek yok. Gençler bir soruda eğer paralellik görüyorsanız ve burası nedir gençler? X ise iki x hangi özellik? Orta taban özelliği. O zaman gençler cevabımız ne oldu direkt? on dört olarak karşımıza çıktı. Hocam sorularımız son derece rahat. Aşağı bakın dikkat ederseniz her soruda size bir özelliği korutmaya çalışıyor. İşte buraya baktığımızda bakın on bölü on altı. Hocam soruyu okumadınız. Evet gençler, paralel olduğu için arkadaşlar burası paralel. Bakın on bölü on altı eşittir. Ne yaptık? on bölü on altı gençler. on beş bölü x arkadaşlar. Sonrası gençler bakın denklem çözme tık iki. üç gençler beşe böldüm. Tık tık gençler sekiz. Ne oldu gençler? X eşittir yirmi dört olarak karşımıza çıktı. Beşinci soruya geldik. Hocam aynı mantık. Kesinlikle gençler bakıyorum paralel. O zaman işim bitti arkadaşlar. on altı bölü hepsi. on altı bölü yirmi dört eşittir x artı bir bölü otuz. Sonrası oran orantı. sekize böldük iki, sekize böldük üç. Buradan üç x artı üç eşit gençler ne oldu? altmış. Gençler buradan üç x eşit elli yedi. Gençler x eşittir on dokuz olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. İşte altıncı soru. Gençler aynı mantık zaten hiçbir şekilde değişmiyor. on bölü yirmi beş. İşte arkadaşlar iki x bölü nedir? üç x artı sekiz. İşte işlemi yaparken isterseniz daha basit, daha rahat yapabilirsiniz. beşe böldüm gençler. Sadeleştirdim. iki x bölü üç x artı sekiz. Hocam biraz artistik yapalım. ikiler sadeleşti. bir bölü beş eşit bir x bölü üç x artı sekiz. İşte sonrasında artık beş x eşittir üç x artı sekiz arkadaşlar. iki x eşit sekizden x eşittir dört olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Geldik diğer soruya. İşte bunu hocam ben de yaparım. Evet gençler, bir şekilde gençler sorudan korkmayın. Bakın on iki bölü hepsi. İşlemimizi şöyle yapalım. on iki bölü arkadaşlar nedir? on iki artı x eşit arkadaşlar nedir? on sekiz bölü on sekiz bölü arkadaşlar üç x artı altı. Sizden de gireceğim burada. Denklem çözme sorularıdır bu arkadaşlar. Bakın gençler altıya böldüm iki, altıya böldüm üç. Bakın tak tak gençler yaptığımızda üç çarpı üç çarpı on iki artı x eşittir hocam iki çarpı üç x artı ne arkadaşlar altıya. İşte bunları dağıttığımızda ne olur? otuz altı artı üç x eşittir arkadaşlar altı x artı on iki. Yani burada üç x eşit yirmi dörtten işte x eşittir sekiz olarak karşımıza çıkar. İşte diğer soruya geldik. Yani bu tip sorularda ne yapacağız arkadaşlar? Yani bakın soru, soru çözdükçe artık soruların tipi, soruların kalıbı tanıdık gelecek. Tanıdık geldiği zaman da hangi yoldan gideceğimizi görebiliriz. Arkadaşlar bakın soruya bakıyorum, paralellik var. İşte bunu görünce zaten hiçbir şey yapmaya gerek yok. Şu bölü gençler şu. X eksi iki bölü iki x eksi altı. Burada ne yaptıysan aynısını burada yapıyorsun. X bölü iki x eksi üç. İşte sonrası işlem yapacağız arkadaşlar. İşte işlem yaparken de tak tak yapalım arkadaşlar. Ne olur?
Evet, şöyle küçük, biraz küçültelim. X eksi iki çarpı iki x eksi üç eşit x çarpı iki x eksi altı. İşte bunları dağıtalım arkadaşlar. İşte dağıttığımızda ne gelecek? iki x kare eksi üç x eksi dört x artı altı eşit iki x kare eksi altı x. Hocam buraya, buraya baktığınızda buradakiler gider arkadaşlar. Bakın ne oldu? İşte şurası eksi yedi x eksi altı <coughs> pardon <coughs> işte artı altı eşit eksi altı x. İşte x eşittir altı olarak karşımıza geldi. Diğer soru. Bakın gençler, bu sorularda en önemli nokta paralelliği gördük. Bakın paralelliği gördük. İşte şurası, şöyle büyütelim burayı arkadaşlar. Telefonu isterseniz daha net görün diye. Bakın şurayı doğru yazmak gerekiyor. Orantı gençler. Hashtag oran, hashtag orantı. İşte burasını bir diyelim katsayısı. Hocam göremedik. Yazalım buraya bir gençler. Bakın D C üçün katı üç K gençler, A D de iki olur. Hmm, A D iki olur arkadaşlar. D C de ne oldu? üç K oldu. Aa hocam artık soru bitti. Evet gençler, şu bölü hepsi yani üç K bölü dört K eşit dokuz bölü X. Gençler buradan baktığımızda zaten burası sadeleşir üç. X eşittir on iki olarak karşımıza gelir arkadaşlar. İşte diğer sorumuza geldik. A hocam bakın A aynısı gençler. Direkt şurası gençler A D üç K, A D üç K arkadaşlar. Dikkat edin A B gençler beş K. A B burası o zaman iki K kaldı. İşte daha sonrası zaten nasıl yapacaksınız hocam? iki K bölü hepsi iki K bölü beş K eşittir X bölü yirmi beş. Yani burası gitti. Ne oldu? İşte burası da gitti. beş X eşittir on olarak karşımıza geldi. Ve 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 arkadaşlar nedir bu? Hashtag Thales amca. İşte Thales amca ne yapıyordu? İşte paralellik varsa bak gençler sekiz ile on iki. İkisi dörde bölünür. Burası ikinin katı. Burası da üçün katı. ikinin katına on geliyorsa üçün katına gençler ne gelir? on beş gelir. Soru bitti arkadaşlar. İşte diğer, diğerine geçelim. Sonra aynı mantık. A gençler burada farklı bir durum var. Bakın dört bölü x gençler. Bu arada paralel olduğu için bunu yapıyorum. Hashtag paralellik gençler olmasa yapamazdım. dört bölü x eşittir arkadaşlar. X bölü dokuz. Bakın tık tık otuz altı eşittir x kareden x'imiz altı olarak karşımıza gelir. Arkadaşlar benzerlik sorularında yapacağı tek şey bunları size iç içe vermek. Zaten iç içe verdiğinde soru çöze çöze artık kalıplar yerleşeceği için yolu görürsün ve hiç korkmadan yola devam et. Kendine çok iyi bak. Diğer videoda görüşmek üzere. Diğer video bu soruların bir üstü olacak arkadaşlar. İyi çalışmalar.